Manisa Büyükşehir Belediyesi 6360 sayılı Büyükşehir Kanunu çerçevesinde Şehzadeler Belediyesi'nin ardından Yunusemre Belediyesi'ne de temizlik işlerini devretti. Temizlik işlerini devralan Yunusemre Belediyesi çok sayıda temizlik görevlisinin işine son verdi.
En büyük başkan bizim başkan. En başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.
İşten çıkarılan temizlik işçileri Büyükşehir Belediyesi Hizmet Binası önünde Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ile bir araya gelerek destek istedi. Mağdur olduklarını belirten temizlik işçileri Başkan Ergün'den kendilerine sahip çıkmalarını talep etti. Başkan Ergün'ü Büyük Başkan sloganlarıyla karşılayan işçiler adına konuşan Ediz Değişik şöyle konuştu.
Şu anda yapılan işsizlik durumundan sizin yanınıza sığındık. Sizin arkanızda olduğumuz herkes bir mahalle olarak. Roman Mahallesi olarak sizin her zaman için yanınızda olacağız. Siz de bizim sahiplerinizi biliyoruz. Sizi baba gibi seviyoruz. Sizin yanınıza geldik. Biz de sizi mağdur etmemek için sizin yanınıza geldik. Bu arkadaşlarımın huzurunda size çok teşekkür ediyorum. Bizi sahiplendiğiniz için. Bu yüzden de sizin yanınıza geldik başkanım.
Yunusemre Belediyesi tarafından işlerine son verilen temizlik işçilerinin mağdur olmaması adına Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde ilgili birimlerin çalışmalar başlattığını dile getiren Başkan Ergün de şunları söyledi.
Keşke bunlar dün hiç yaşanmamış olsaydı. Herkes işine, ekmeğine, evine ekmek götürmek için çabasına devam etseydi. Ancak tabii bir karar alınmış. Sonuçta bizim yıllardan beri belediyemizde çalışan personeldiniz temizlik işleri noktasında. Dün <clears throat> aldığımız bilgi aşağı yukarı sayısını tam net alamadık ama 70-80 civarında bir kardeşimizin işten devam ettirilmeyip teşekkür edildiği bilgisi bize ulaştı. Biz de dünden beri bunu masaya yatırdık. İlgili arkadaşlarımızla elimizdeki imkanlar dahilinde ne kadar hangi arkadaşlarımızı nasıl alabiliriz, mevcut birimlerimizde nasıl çalıştırabiliriz, bunun bir çalışmasını arkadaşlar başlattılar.
Allah razı olsun başkanım. Allah razı olsun. Sağ olun başkanım.
İnşallah bunu değerlendireceğiz. Elimizden geleni sizlerin mümkün olduğunca en az <clears throat> şekilde mağdur olmanız için, olmamanız için bu çalışmanın içerisindeyiz.
Sağ olun. Allah razı olsun başkanım. Allah razı olsun.
O konuda rahat olun. Önceliğimiz sizlersiniz. Öyle söyleyeyim.
Allah razı olsun.
Yapılacak.
En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan.